Bugün ise sizlerle birlikte kesimhane yerinin içini düzenleyeceğim arkadaşlar. Yani buranın içini düzenleyeceğim. Hani eşyalar falan yapacağım. Hep birlikte başlayalım. Dead Emrecan 45 kanalına abone olmayı unutmayın sakın dostlar. Sizleri seviyorum. Hep birlikte başlayalım. Sen bir kal şurada. Şimdi başlayalım bakalım. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın sakın dostlar. Sizleri seviyorum. Şimdi buradan şimdi anladım. Şimdi o zaman burada neler varmış? Burada pek bir şey yok. Burada ne varmış? Burada da pek bir şey yok. Burada ne var? Evet. Şimdi güzel oldu. Şimdi sen gel bakalım bir. Sen de gel. He, tamam, bir dakika dur. Bir dakika. Onu nasıl yapacağız? Onun için balta yapmamız lazım. Onun için de ağaç kesmemiz lazım. Şimdi dur bakalım, dur dur dur. Creeper sıkıntı olabilir. Sakince halledeceğiz. Sessiz seda. Ulan var ya sen. Senden bir kurtulamadık. Gel lan gel gel gel. Gel hadi gel. Sen yat bakayım bir aşağı. Yat aşağı. Gel. Zombi amca gel buraya. Güzel. Şimdi bakalım. Şunu bir keselim. Şu ağacı keselim de. Yavaşça. Evet. Bir daha. Tamamdır. Çok da var mı? Yok. Garanti işimizi aldık mı? Aldık. Şimdi. Oğlum acıktınız biliyorum da sabır edin ya. Şimdi. Şunu bir alalım. Tamam. Kaç tane oldu? 36 tane, güzel. Tamam. Şimdi yapalım. Şimdi. Oğlum burası değil. <laughs> Yanlış. Yanlış yere gittik. Neyse. Şimdi. Şuraya bir ışıklandırma koyayım da ne olur ne olmaz. Şimdi. Oğlum. Dur bir dakika. Yaratıcı evin içindeydi. Ağaç evin içindeydi. O yüzden yaratıcının yanına gitmem lazım. Yapmak için. Bak.
Şimdi şöyle. Sen bir gel. Evet. Senden ben bir tane yapalım. Heh. Senden de bir tane yapalım. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Tamamdır. Çok güzel oldu. Şimdi şuraya şunu, tamam, sıkıntı yok. Şunu tamam. Şunu tam şuraya şöyle şunu, bak böyle değil lan, bu da küçük oldu. Bir dakika. Şuradan çok güzel oldu. Şunu ise seni ise şuraya, güzel oldu. Şimdi şuraya ufak koltuk, şunun yanına, şuraya da ufak koltuk, şöyle. Ama yakın oldu ya, biraz şuraya yapayım değil mi? Şuraya ufak koltuk. Şimdi başka ne yapabilirim diye düşünüyorum. Şimdi lan kömür yok ya. Başka, dur. Bekle. Meşale yapacağım. Tamamdır. Seni geri koyalım. Şimdi başka. Dur şimdi. Siz acıkmışsınızdır. Sizleri ben besleyeyim. Bekleyin ben.
Lan siz ekmek yemiyorsunuz değil mi? Tamamdır. Siz oturun burada. Şimdi. Ne haber lan tavuk? Şimdi. Şuradan. Şuraya 1, şuraya 2, şuraya 3, şuraya 4, şuraya 5, şuraya 6, şuraya 7. Şimdi nasıl oldu? Güzel oldu. Değil mi? Şimdi bakalım. Şuraya da. Şuraya da. Bakalım bakalım. Başka ne yapabilirim diye düşünüyorum da. Başka bir şey de gelmiyor ki. Ha. Ya şimdilik idare eder gibi diye düşünüyorum. Şimdi ilk kesimhane yerimizde bunu keseceğiz. Sen yat bakalım bir aşağı. Evet. Tamamdır. Şimdi başlayalım bakalım kesimhanemize. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel bakalım. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel. Gel şöyle. Dur. Gel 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 gel. Gel lan. Gel. Gel. Aferin. Sen de öl bakayım. Evet. Evet. Şimdi kestik, biçtik. Köyünü de aldık, etini de aldık. Şimdi bakalım başka bir şey kaldı mı? Yok. Bir dahakine başka bir hayvan keseceğiz. Hep birlikte bir dahakine hep birlikte başka bir hayvan keseceğiz. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum. Dead Emrecan 45 kanalına abone olmayı unutmayın sakın dostlar. Sizleri kalbimle seviyorum.